Evet, iki Ma-, iki Mayıs iki bin yirmi. iki Mayıs iki bin yirmi, evet. Konu, e, konu fren yaparken, motor düz giderken ölüm freni yahut arka limon diyelim, e, yap-, yapmayı düşünüyorsun. E, yapma esnasında freni arka teker kilitledi diyelim. Ö-, ön fren kullanımında bir değişme yok. Ön fren, ölüm freni yapıyorsan sıktığın zaman hiçbir şekilde, e, ön freni gevşetmiyorsun. Aynen devam. Ölü, e, arka limon yapıyorsan da yine normal, e, aynı şekilde ön, ön, ön fren kullanmaya devam ediyorsun. Onlarda bir değişme yok. Sadece arka fren, e, kilitlediği zaman ıslak zemin yahut kuru zemin, e, düz, düz gidiyorken, viraj değilken, e, kilitledi ya arka fren. Ayağını çek, hemen tekrar bas. Çekiyorsun, ki-, kilitlemeyecek oranda basmaya devam ediyorsun. Yani kilitlediği zaman ayağını orada sabit bırakma. Yani bizim, e, ilk amaçlarımızdan bir tanesi arka tekerin kilitlenmesini önlemek. Yani bizim, e, sistemlerimizde, e, iki tekerin de kilitlenmesi yani istenmiyor. İstenmiyor. Amaç kilitlenmeden bir duruş elde etmek. Ön freni agresif kullanmak. Bizim, e, esas buradaki sistemimiz buna dayanıyor. Dayanıyor. Şimdi ne yapıyorduk? Arka freni kullanırken kilitledi diyelim. Ayağını orada, e, aynen bırakmıyorsun yani. Kilitledi ya. Kilitlediğini anlar anlamaz, hisseder hissetmez ayağını kaldırıp saliseler içinde kaldırıp tekrar basıyorsun. Tekrar basıyorsun, e, ve, e, tekerin yolu, tut-, yolu tutmasını sağlamaya çalışıyorsun. Yani saliseler içinde kilitledi ya. Kilitledi, kaldı, tekrar bas. Kilitlemeyecek oranda basmaya devam et. Yani sistem bu. Kuru zemin olsun, ıslak zemin olsun. Bunu söylemek istiyorum. Bir de, e, yani kesinlikle, e, arka freni disk olanlar hiç düşünmeden, e, kesinlikle kampanaya çevirsin yani. O, evet, benim arka frenimde bir sorun oldu. Birkaç gündür. Yani ayarsızlık oldu. Ee, bir anda kitleyi veriyor yani. Ya hi-, hi-, e, hemen hemen hiç tutmuyor fren ya bir anda kilitliyor. Ayarı bozuldu yani arka frenin kampana olmasına rağmen. Ayarı bozuldu. Ee, yani fren yapamaz oldum gerçekten. Yani ne kadar tehlikeli bir şey yani. E, arka frenin, e, dengesiz olması çok tehlikeli. Yani basıyorum ya hemen hemen hiç tutmuyor ya anında kilitliyor. Yani dengesizlik olmuş, e, bozulma olmuş. E, onu, evet, o durum o şekilde. Yani bu da kampana, e, freninin arkada kampananın ne kadar önemli olduğunu gösteriyor.
Ee, yani kitlememek arkaya çok önemli. Bunu anlattık. Arka kilitlendiği zaman ne yapacağını hemen e, kilitledi ya, ayağını çek tekrar bas. Kitlemeyecek şekilde basmaya devam et. Ayağın orada kalmasın. Kilitledi ya, öyle o şekilde kayarak gitmesin yani. Hemen çek devam et. Islak zemin, kuru zemin dahil. Şimdi daha evvelden e, bahsettim ama önemine binaen tekrar bahsetmeyi düşündüğüm konu. E, motor düz giderken ve virajda giderken arka fren kullanım farkı. Ne demek bu? Şimdi e, düz motor düz giderken arka fren e, kullanımının az olması tehlikeli demiştik. Çünkü bu sefer de e, ön kilitlenebiliyor yani icabında. Çok az bir e, arka fren de icabında olmuyor ve ön kilitlenebiliyor. E, dolayısıyla e, yüzde altmışlık bir e, arka freni gevşetseniz bile kampanayı yüzde altmışlık bir e, düz giderken e, arka freni hedefleyin. Yani yüzde ellinin üzerinde bir e, fren basmayı hedefleyin. Çünkü düz giderken motorun e, önünün hafifçe bir yani etkilenmesi gerekiyor motosiklette. Yani arka frene bastığın zaman motorda bir e, etki hissetmen gerekiyor ki ön freni rahat kullanabilmek için. Çünkü az bir arka fren tehlikeli dedik. Çok da tehlikeli çünkü bu sefer kilitliyor. Yani ne kilitleyeceksin ne de çok az basacaksın. İkisinin arası bir e, denge tutmak gerekiyor ama e, çok diyelim çok bastın, bunun bir telafisi bir nevi var. Nasıl var? Çok bastın, kilitledin, ayağını çekip tekrar basma durumu bir tolere olabiliyor. Ama az bastığın zaman bu sefer ön kitleme tehlikesi olabiliyor. Ön kitleme de arka kitlemeye benzemiyor. E, çok e, psikolojikman da zor bir durum. Yani biz ön kitlemedense arka kitlemeyi göze alarak e, motor düz giderken yüzde altmışlık arka freni gevşetsen bile kampanayı yüzde altmışlık bir arka fren hedefleyelim. Tamam mı? Kitlese bile ayağımızı çekip tekrar basma olayı olabilir hesabı. Az basmak tehlikeli. yüzde altmışı hedefleyelim düz giderken. Virajda ise yüzde kırkı hedefleyelim. Neden? Çünkü virajda e, daha e, birinci versiyon ve ikinci versiyon adında ayrı videolar çektim son dönemde. E, iki tane ayrı viraj tekniği bunlar. Virajın içinde ön fren bayağı yüzde elli civarında kullanılabiliyor yani gördüğüm kadarıyla bu sistemlerle. Bu viraj içi, içerisinde de e, <clears throat> ön fren, ön fren çok agresif kullanılmadığı için diyelim yüzde elli, hadi yüzde altmış diyelim kullanıldı tahminim. Çok fazla agresif yüzde yüz gibi bir ön fren kullanılmadığı için virajın içerisinde bize, bize çok güçlü bir arka fren gerekmiyor burada. Az bir arka fren yetiyor. Onun için virajdayken yüzde altmış değil de yüzde kırkı mesela hedefleyelim. Çünkü virajın içerisinde arka frenin kilitlenmesi yani genelde düşmeyle sonuçlanıyor. Pek fazla tolerans yok. Düz giderkenki gibi değil. Düz giderken kilitlediği zaman ayağını çekip tekrar basma durumu olabiliyor. Bir tolere olabiliyor. Düşmeyebiliyor kişi. Ama virajda kilitlemek genelde düşmeyle sonuçlanıyor.
Gördüğüm kadarıyla. O yüzden e, virajın içerisindeki arka fren e, kullanımlarında arkayı kilitlememek birinci derecede önemli. Dolayısıyla da burada e, yüzde kırk gibi bir e, kullanımı hedefleyebiliriz. Yani amaç burada ilk etapta arkayı kilitlememek. Kilitlememek bize az, çok daha az bir arka fren yetiyor. Çünkü biz ön freni yüzde yüz kullanmıyoruz genellikle, değil mi? Yani e, virajın içerisinde. Kullanmıyoruz yani. Virajı almak kastıyla burada yüzde elli, yüzde altmış diyelim hadi tahminim. Ön fren kullanıyoruz. Ee, genellikle e, benim dediğim sistemlerde yani bunlar geçerli. Başkaları bilmiyorum. Belki yüzde yirmi bile e, kullanamıyordur yani ön fren virajda. Zaten virajın içerisinde eğer direkt ön fren e, hele de ıslak zeminde zaten hemen motoru düşürdüğünü ben daha evvel de gözlemledim. Ama bizim sistemlerimizde arka ön olduğu için az bir arka ön tekerin e, yeri tutmasını kolaylaştırıyor. Daha fazla bir ön frene olanak e, sağlayabiliyor. Bizim sistemler bu şekilde. Yani demek istediğim virajın içerisinde yüzde e, arka freni gevşetseniz bile kampanada yüzde kırkı hedefleyin, yüzde kırk arka fren. Düz giderken de